İmam Darimi rivayet ediyor. İbn Abbas radıyallahu anhuma diyor ki, bir süre gecede bir vakit, gece içerisinde bir süre, saat diye geçiyor. Bir süre, bir vakit. İlmi müzakere ile iştigal etmek, ilmi mütalalarda bulunmak, ilmi sohbetlerde bulunmak, hayrun min ihyaiha, geceyi veya gece içerisindeki o bölümü, o dilimi, o zaman dilimini ibadetle, namazla veya başka ibadet türleriyle, mesela Kur'an okumakla geçirmekten daha hayırlıdır. Buradaki ilmi müzakereyi, ilmi mütalayı bir insanın kendi bireysel ilmi faaliyeti olarak anlayabiliriz. Yani kitap okumakla, bir şey yazmakla, ilmi bir faaliyet ortaya koymak maksadıyla olabilir veya birden fazla kişinin karşılıklı ilmi müzakereleri olabilir. Oturup herhangi bir ilmi meseleyi karşılıklı müzakere etmeleri olabilir. Yahut bir hocanın ertesi gün vereceği derse hazırlanması olabilir. Yahut bir talebenin ertesi günkü gireceği derse, İslami ilimler anlamında, ertesi gün gireceği derse hazırlanması anlamında olabilir. Bütün bunları kuşatır bu tabir. Dolayısıyla gecenin o diliminde böyle bir faaliyetle iştigal etmek, bununla meşgul olmak, başka türlü bir ibadetle o saat dilimini veya o gecenin tamamını iki şekilde de anlaşılabilir. İhya etmekten daha hayırlıdır. Alimin ilmi meselelerle iştigal etmesi, ilmi faaliyetle zamanını doldurması, abidin ibadetle doldurmasından daha hayırlıdır. Çünkü faydası umumidir, ümmete dönük, diğer insanlara dönük bir yönü vardır bu faaliyetin.